Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Mehmet Çelebi dönemi ve 2. Murat dönemini ele alacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim 1. Mehmet Çelebi dönemine arkadaşlar. Tabi bunu şöyle bir Ankara Savaşı sonrasıyla bir hatırlatma yapıp bağlayalım arkadaşlar. Ankara Savaşı'nı Osmanlı Devleti kaybetmişti. Yıldırım Beyazıt esir düşmüştü ve Timur da arkadaşlar ne yapmıştı? Yıldırım'ın oğullarını Anadolu'da serbest bırakıp kendi aralarında mücadele etmelerini seyretmişti. Ve 11 yıl süren arkadaşlar bir fetret devri gerçekleşmişti. 11 yıl Osmanlı tahtında kimse yok ve Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arkadaşlar Süleyman, İsa, Musa ve Mehmet arasında ne olmuştur? Taht kavgaları yaşanmıştır ve tam tamına 11 yıl sürmüştür arkadaşlar. İşte bu taht kavgalarını arkadaşlarım 1. Mehmet Çelebi kardeşlerine üstünlük kurarak arkadaşlar sonlandırmıştır. Ve Mehmet Çelebi Fetret devrini sonlandırdığı için arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak geçmektedir. Çünkü arkadaşlar 11 yıl boyunca ciddi anlamda Osmanlı Devleti'nin başında kimse yok ve arkadaşlar Anadolu'daki siyasi birlik bozulmuş. Hatta Osmanlı Devleti dağılma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Ancak arkadaşlar Çelebi Mehmet bu durumu 11 yıl sonra sonlandırmıştır. Çelebi Mehmet tahta geçtikten sonra tabii ki bozulan bir Anadolu düzeni var arkadaşlar ve karşısına isyanlar da çıkacaktır. İlk isyanımız Şeyh Bedrettin isyanı olacak. Daha sonra da arkadaşlar Düzmece Mustafa isyanından bahsedeceğiz. Şeyh Bedrettin arkadaşlar Musa Çelebi'nin lalasıdır arkadaşlarım ya da hocasıdır. Musa Çelebi öldükten sonra Şeyh Bedrettin aslında amacı Osmanlı tahtını ele geçirmektir. Ancak arkadaşlar dini ve toplumsal nitelikli bir isyana döndürmüştür bu isyanı. Osmanlı'da arkadaşlar dini ve toplumsal nitelikli çıkan ilk isyan Şeyh Bedrettin isyanıdır. Şeyh Bedrettin'in yanındaki arkadaşlar en önemli adamlarından bir tanesi Börklüce Mustafa'dır. Bir diğeri ise arkadaşlar Torlak Kemal'dir. Ve Börklüce Mustafa, Torlak Kemal ve Şeyh Bedrettin arkadaşlar ciddi anlamda Çelebi Mehmet'i zorlamışlardır. Ancak isyan arkadaşlar zor da olsa bastırılmıştır. Şeyh Bedrettin de idam edilmiştir. Hatta Şeyh Bedrettin'e sorulmuştur idam edilirken, İnsanların akitlerini bozanın cezası nedir deyince Şeyh Bedrettin de demiştir ki katli vaciptir. Arkadaşlar işte Şeyh Bedrettin kendi idam fermanını imzalayan bir kişidir. Şeyh Bedrettin'in arkadaşlar Şeyh Bedrettin Destanı adı altında Nazım Hikmet tarafından yazılan bir destanı vardır. Daha sonrasında Ahmet Kaya'nın Şafak Türküsü'nde Şeyh Bedrettin'den, Torlak Kemal'den ve Börklüce Mustafa'dan bahsedilmektedir arkadaşlar. Ve bu isyan bastırıldıktan sonra farklı bir isyan çıkacak. Bu isyanda arkadaşlar taht kavgası niteliğindedir. İsmi de ise arkadaşlar Düzmece Mustafa isyanı.
Şimdi Ankara Savaşı'ndan sonra Timur Yıldırım'ı ve Mustafa'yı esir almıştır. Yıldırım Beyazıt'ın arkadaşlar en küçük oğludur Mustafa ve diğer büyük oğlanlarını ise Anadolu'ya serbest bırakmıştı. İşte Timur Çin seferi esnasında ölünce Mustafa serbest kalmıştır ve arkadaşlar Anadolu'ya gelmiştir. Anadolu'ya gelince hükümdarlık iddialarında bulunmuştur ve hükümdarlık iddialarını Çelebi Mehmet azaltmak için ya da halkın desteğini engellemek için Mustafa'ya o benim kardeşim değil, benim kardeşim Ankara Savaşı esnasında ölmüştü diyor. Ancak arkadaşlar Mustafa, Şehzade Mustafa yine de arkadaşlarım ne yapmış oldu? Anadolu'da çevresine yandaş toplamayı başarmıştır. Ve arkadaşlar Çelebi Mehmet bu isyanı bastıramamıştır. Çünkü Düzmece Mustafa kime sığınmıştır? Bizans'a sığınmıştır. 1. Mehmet'in ya da Çelebi Mehmet'in oğlu zamanında, yani 2. Murat zamanında bu isyan bastırılacaktır. Diğer gelişmelere gelelim. Venediklerle arkadaşlar ilk defa bir deniz savaşı yapılmıştır. Çalıbey Savaşı olarak geçer bu ve Osmanlı Devleti yenilmiştir. Biz bu savaş için deriz ki Osmanlı Devleti denizcilikte ne yapmıştır? Tecrübe kazanmıştır arkadaşlar. Sadece böyle bir yorum yapabiliriz. Çünkü şöyle düşünmeliyiz. Venedikler arkadaşlar doğma büyüme bir denizci devlettir. Türkler ise karacı devlettir arkadaşlar. Yavaş yavaş artık denizlerde de etkin olmaya çalışacağız. Bunun Nirvana'ya ulaştığı zaman ise arkadaşlar Kanuni dönemi olacak. Bozulan Anadolu Türk siyasi birliğini tekrardan sağlamaya çalışmıştır. Ancak arkadaşlar 1. Mehmet 1421 yılında ölünce yerine Fatih'in babası olan 2. Murat Han geçecek. Şimdi arkadaşlar 2. Murat dönemini ele alalım. Arkadaşlar şimdiki başlığımız 2. Murat dönemi 1421-1451 yıllar arasında Osmanlı tahtında kalacak ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın babasıdır arkadaşlar 2. Murat. Şimdi 2. Murat tahtı 1421'de ele geçirdi. Ancak arkadaşlar 1444'te bir oğlu Mehmet'e bırakmıştır. 2. Mehmet'e bırakmıştır. Daha sonra aynı yıl içerisinde tekrar tahta çıkmıştır. O kısımdan birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. 2. Murat tahta çıkar çıkmaz babası zamanından kalan, Çelebi Mehmet zamanından kalan olayı halledecek. O da neydi arkadaşlar? Düzmece Mustafa isyanıydı. Yani 2. Murat'ın amcası oluyor arkadaşlar Düzmece Mustafa. O isyanı bastırmıştır. O isyanı bastırdıktan sonra İstanbul'u kuşatmıştır. Ancak arkadaşlar İstanbul kuşatması esnasında bir Mustafa daha var. Ama bu Mustafa da 2. Murat'ın kardeşi Mustafa'dır. Anadolu'da hükümdarlık iddialarıyla isyan edince arkadaşlar 2. Murat İstanbul kuşatmasını kaldırıp kardeşi Mustafa isyanıyla ne yapmıştır arkadaşlar? Uğraşmıştır ve kardeşi Mustafa isyanını da bastırmıştır. İstanbul'u kuşatmıştır dedik. O zaman Osmanlı tarihinde İstanbul'u kuşatan ikinci padişahımız kimmiş arkadaşlar? 2. Murat'tır. İlk padişahımız da Yıldırım Beyazıt'tı arkadaşlar. Alanda elbette ki Fatih Sultan Mehmet Han olacak. Edirne-Segedin Anlaşması var arkadaşlar. Önemli bir anlaşmadır. Çünkü arkadaşlar 2. Murat hem Balkanlarda hem de Anadolu'da önemli devletlerle mücadele ediyor. Özellikle arkadaşlar Anadolu'da mücadele ettiği devlet beylik diyelim hatta Karamanoğulları Beyliği'dir. Hatta Osmanlı'yı en fazla uğraştıran beyliktir. İşte hem Karamanoğulları ile uğraşıp hem de arkadaşlar Haçlılarla iki cephede uğraşması arkadaşlar 2. Murat'ın gücünün yetmemesine sebep oluyor ve Haçlılarla anlaşma imzalayıp şu Karamanoğullarının icabına bir bakayım diyor. Hatta Balkanlarda Karamanoğulları yüzünden onlarla uğraşması sebebiyle küçük çaplı yenilgiler alması Edirne-Segedin Anlaşması'nı imzalamasına ortam hazırlayacak. Edirne-Segedin Anlaşması arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Batı'yla imzaladığı ilk anlaşmadır. Ama yürürlükte kalmayacak, sebebini de birazdan söyleyeceğiz. Macarlarla imzalanmıştır arkadaşlar. İki taraf 10 yıl boyunca savaş yapmayacak. Yani 2. Murat ne yapmak istemiştir? Batı kanadını güvence altına alıp arkadaşlar Anadolu'ya yönünü çevirip Karamanoğullarıyla mücadele etmeyi planlıyor. Ondan dolayı 10 yıllık savaş yapılmayacak maddesini kattırmıştır. Sırp Krallığı tekrardan kurulacak ama Osmanlı'ya vergi verecektir. Eflak Macaristan'a verilecek ancak arkadaşlar Osmanlı'ya vergi verecektir. Burası önemli arkadaşlar. Hatta Edirne-Segedin Anlaşması'nın 10 yıl savaş yapılmayacak maddesi 2. Murat'ın oğlu Mehmet'e tahtı bırakmasına ortam hazırlayacak. Çünkü 2. Mehmet o sıralar arkadaşlar 12 yaşındaydı. 10 yıl sonra işte savaş maddesi bittikten sonra 22 yaşında olacak. Bu da ona sıkıntı çıkartmaz diye düşünmüş olabilir arkadaşlar. Daha sonrasında bu Edirne-Segedin Anlaşması imzalandı. Edirne-Segedin Anlaşması'ndan sonra arkadaşlar 2. Murat Karaman Seferi'ne çıktı ve Karaman Seferi'nden sonra tahtı 12 yaşındaki oğlu 2. Mehmet'e yani Fatih'e bıraktı arkadaşlar. Tarih 1444. Ve 2. Mehmet'e tahtı bıraktığını gören Yeniçeriler arkadaşlar Maaşlarının kırpık akçe ile buçuk akçe ile verildiğini dile getirip arkadaşlar isyan etmişlerdir. Ve bu arkadaşlar Osmanlı tarihinde ilk Yeniçeri isyanıdır. İsmi de arkadaşlar Buçuktepe isyanıdır. Verilen maaşın arkadaşlar yarım akçeden olmasıyla alakalı bir isimdir arkadaşlar. Kazan kaldırıp isyan etmişlerdir. Aslında 2. Mehmet'in de tahta geçmesinden Yeniçeriler memnun değillerdir. İşte küçük yaşta bir padişah ilk defa Osmanlı'da tahta geçti ve sonuçlarında ne olacak ona bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Edirne Segedin Anlaşması'ndan sonra 2. Murat ne yapmıştı? Karamanoğulları Beyliği üzerine bir sefer yapıp daha sonra oğlu 2. Mehmet'i tahta çıkartmıştı. Kendisi de inzivaya çekilmişti arkadaşlar. 12 yaşındaki bir çocuk ilk defa Osmanlı'nın tahtına geçmiştir. Hani duraklama gerileme döneminde küçük padişahlar karşımıza çıkacak ama ilk defa arkadaşlar bu dönemde küçük bir şehzade, yaş olarak küçük bir şehzade tahta çıkmıştır. İşte bunu Avrupalılar değerlendirecekler. Nasıl değerlendirecekler? 2. Mehmet'in tahta çıktığını duyan Avrupalılar arkadaşlar Edirne Segedin Anlaşması'nı yırtmışlardır. Yani anlaşmayı bozmuşlardır. Neden? İşte Mehmet'in küçük olmasından yararlanıp Osmanlı'yı arkadaşlar Balkanlardan ne yapacaklar? Atmak isteyecekler. Ve bu doğrultuda büyük bir Haçlı Birliği hazırlayıp arkadaşlar Varna'ya doğru hareket etmişlerdir. 2. Mehmet de bu durumu görünce babasına efsanevi bir mektubumuz vardır. Babasına mektup yazıyor. Baba işte zor durumdayız, ordunun başına geç diyor. Babasından ses çıkmayınca ikinci mektubunu yazıyor. Baba padişah isen gel ordunun başına geç. Yok padişah ben isem sana emrediyorum gel ordunun başına geç diyor ve 2. Mehmet Murat arkadaşlar ne yapıyor? Tahta geçmek zorunda kalıyor. Ve 2. Murat arkadaşlar tahta geçtikten sonra ne yapmıştır? Haçlılar arkadaşlar perişan etmiştir Varna Savaşı'nda. Öyle böyle bir galibiyet değildir arkadaşlar. 1444 Varna Savaşı'nda Haçlıları dümdüz etmiştir. Hatta Haçlıların tekrardan toplanabilmesi 4 yıl almıştır. Düşünün yani. İşte 4 yıl sonra yenilen güreşçi güreşe doymaz. Haçlılar bir daha toplanıyorlar arkadaşlar. Bu sefer ise Kosova'ya savaş açıyorlar. Kosova mevkilerine saldırıyorlar. Amaçları yine aynı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin batı yönündeki ilerleyişini durdurmaktır. Ve Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmaktır. İnanılmaz büyük bir ordu topluyorlar. Ama arkadaşlar 2. Murat Han yine Kosova mevkiinde ne yapmıştır? Haçlıları karşılamıştır ve Haçlılar arkadaşlar yine çok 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 ağır bir yenilgi tattırmıştır. Hatta yenilgi o kadar ağır ki arkadaşlar Batı dünyası ya da Haçlılar 1683 yılına kadar Osmanlı Devleti'ne taarruz etmeye ya da saldırmaya cesaret edememişlerdir. Yani 2. Kosova Savaşı'ndan sonra arkadaşlar Osmanlı Devleti taarruz gücüne geçmiştir. Avrupalılar savunmaya geçmiştir. Bu durum ne zamana kadar devam etmiştir? 1683 2. Viyana bozgununa kadar ya da kuşatmasına kadar devam etmiştir arkadaşlar. 2. Kosova Savaşı'nın sonuçlarına bakalım buradan. Daha sonra yan sayfamıza geçeceğiz arkadaşlar. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyeti kesinleşti. Haçlılar geri çekilmeye, Osmanlı ise taarruza geçmiştir. Ne zamana kadar sürdü bu? Viyana kuşatmasına kadar, 2. Viyana kuşatmasına kadar sürmüştür arkadaşlar. İstanbul'un fethi kolaylaşmıştır. Neden? Artık Bizans arkadaşlar Avrupa'dan yardım isteyemeyecek. İşte arkadaşlarım 2. Murat'la ilgili anlatacağım siyasi tarih kısmı bu. Bir de bakalım 2. Murat neler yapmış başka. Şeyhülislam ataması yapmıştır arkadaşlar. İlk Şeyhülislam'ımız Molla Fenari'dir. Onu unutmayalım arkadaşlar. 2. Murat inanılmaz bir şekilde hayır yapan bir padişahtı ve hayır babası olarak adlandırılmıştır. Çok çok güzel bir yazısı vardır 2. Murat Han'ın arkadaşlar ve Osmanlı'nın ilk hat ustaları arasında yer almaktadır. Değerli arkadaşlar, kuruluş dönemi Osmanlı padişahlarımız sona erdi. Bundan sonraki videolarımızda yükselme dönemine giriş yapacağız. Fatih Sultan Mehmet'le başlayacağız. İstanbul'u fethedip yolumuza devam edeceğiz. Sayfama abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin arkadaşlar.